Geçelim mi mal davası?
Hayır.
Hay hay.
Ekleyecekleriniz yoksa. Hayır. Niye önemli? Çok e, mühim bir şey söylediniz. Çünkü burada heba olan çocuklar ve annelerin, babaların, daha ziyade anneler diyorum çünkü annelere gidiyor velayet. E, elbette erkekler de vardır bunda ama genel anlamda iki perspektiften de bakalım. Şimdi e, boşanmışsın artık bir ama ortada bir çocuk var. Ne babalıktan boşanabilirsin ne annelikten boşanabilirsin. Dolayısıyla çocuğu bu anlamda kullanan ebeveynlere de yönelik ben şahsi tecrübelerinizden dayanarak, dayanarak tavsiyeler de dinlemek istiyorum açıkçası, dinletmek istiyorum. Evet. E, velayet anneye verildi diyelim.
Hı hı.
Velayet davasında yaşanan problemlerden biri e, babanın maddi durumu iyi olsa bile değil mi, anneye gidiyor.
Evet. Hayır. Çocuğun yaşı ilk öncelik. Yani anne bakım ve şefkatine muhtaciyet diye bir cümle var.
Zaten on sekiz yaşından sonra velayet diye bir şey kalıyor mu?
Yok ama şimdi örneğin sıfır ile sekiz yaş arasında bir annenin bez değiştirmesi, çocuğunun süt ihtiyacını gidermesi, hastalandığı zaman bakım ve ona, yani annelik hakikaten fıtratı gereği bir bayana bence bir nakış gibi işlenmiş bir özellik.
Kalmıyor.
Evet. Baba ne yaparsa yapsın anne olamaz. Ama bir hakikatin de yerine söylemek lazım. Anne de ne yapsa baba olamaz. Babalık Allah'ın başka bir erkeklere verdiği özellik, annelik bambaşka bir şey. Yani ben bir anne olamayacağım hayatta, bir annenin de benim yerimi tutamayacağını idrak etmesi lazım. Boşanan biziz, çocuk değil. Biz çocuğu aslında zaten hayatta tek kanadı sökülmüş halde bırakıyoruz. Niye? Okula gidiyor, annesiyle babası aynı anda veli toplantılarına katılıyor, seyahatler beraber, kahvaltılar beraber, tatiller, akşam yemekleri, mutluluk o evde iyi ya da kötü, bazen kapının içerisinde kavga olsa dahi beraber, ama o çocuk bir babadan ya da bir anneden noksan. Şimdi böyle olunca bunu tamamlamak varken anneler genelde ne yapıyorlar? Bir, çok yüksek nafaka istiyorlar. Niye? Adamı bu şekilde hayatını bir nevi tırnak içerisinde felç etmek istiyorlar.
E, neden felç etmek istiyor? Çünkü ikinci bir e, hayatı olmasın, kuramasın diye.
Ya kuramasın, ikinci bir yuva kurmasın, çocuk yapmasın, bütün dünyası hala bizle meşgul olsun.
Evet, intikama dönüştürüyor.
İntikam bu. Biz bunun çok örneğini çok davada şu an görüyoruz.
Ee, başka bir perspektiften bakarsak ciddi bir kul hakkı olduğunu kendi şahsi fikrim olarak söylemek istiyorum.
Şüphesiz. O zaten kesin. İki, çocuklarınızı lütfen bir gün sonrası kimse yarın ölmeyeceğine dair bir hatta salise sonrası için garantisi var mı? Yok. Ben şimdi babaya karşı doldurdum, doldurdum, senin baban böyle kötüydü, şöyleydi, bize bunu yaptı, ortada bıraktı falan. E yolda karşıdan karşıya geçerken güm araba ikinize vurdu Allah korusun. Sen öldün. O nefretle büyüttüğün çocuk ortada, şimdi ne anne kaldı ne baba. Babayı nefretten dolayı sevemedi. Anne zaten vefat etti gitti. E ne olacak şimdi? Sen çocuğu ortada bıraktın ya. Bunun garantisini verebiliyor musun? Yani yavrum sen öleceğin güne kadar ben senin başındayım diyebiliyorsan eyvallah. Ama bunu diyemeyeceğimize göre hiçbirimiz çocuğu düşman yetiştirmeyin. Bizim izleyenlere en büyük mesajımız bu. Siz boşanabilirsiniz. Birbirinize kin dahi duyabilirsiniz ki dilemem. Ama bir gerçek var. O zaten sizden dolayı dünyaya gelmiş. Yani tertemiz bir şey.
Sevmek zorunda değilsiniz.
Ama saymak zorunda.
İnsan olarak bile saymak zorundasınız ve o çocuğa bunun ceremesini çektirmek zorunda değilsiniz. Böyle bir haddiniz yok değil mi?
Bunun diğer, evet, bunun diğer bir şeyi bugün şimdi konuşacağımız mal davaları işte karşı tarafın canını acıtma konusu.
Aynen.